Hulk dört kolla baş edemez. Örümcek adam örümcek maymunla baş edemez. Quicksilver şimşek hız mermilerden hızlı. Ağır yerden vurdum piç. Tamam yeter, sabahtan beri karakter sayıyorsunuz. Dur son bir defa daha. Eko. Gezegen olan Ego mu? Yok lan Eko, hani şu Hawkeye dizisindeki. Onu ben bile döverim lan. Ben on neden geldim? Ya aga Flash'ı duydum. E malum Amber Heard olayları falan da var. Batışa şahit olmak istedim. Bana bunu diyen de üç tane başarısız live action film yaptı ha. Ağır yerden vurdum piç. Bro sen D C ile dalga geçmeye gelmişsin de karakterlerin benden çalıntı, o ne olacak? Çalmadım. Esinlendim. Bu laf da yeni moda oldu ha. Hem siz rakip değil miydiniz? Ne ara yan yana geldiniz ya? Aramızda hep bir sevgi vardı ama gizliyorduk. Ne saçma bir şey, sevgiymiş. İkiniz de rakipsiniz işte. Tabi sen sevgi nedir bilmediğin için böyle konuşman normal. Çizgi dizilerim yediden yetmiş herkes seviyor bir kere. Ben ten Reboot. O konuyu açma. <laughs> İyi yerden vurdum. Dedi dizileri artı on sekiz damgası yemesin diye kanlı sahneleri kesen Marvel. İyi yerden vurdum piç. Tamam yeter Ben on. Aşağılamaların bittiyse gidebilirsin. İyi ve tamam gidiyorum. Sana da batmış sinema evreni konusunu başarılar. <laughs> Ya Marvel Ben ten haklı galiba ya. Hayır be oğlum üzülme, dingil dingil konuşuyor sadece. Yok abi ya, sinema evreninde sıçtım batırırım resmen. O zaman birlikte toparlayalım. Ne? Dediğimi duydum, birlikte toparlayalım. Ciddi misin lan? Oğlum bir zamanlar benim sinema evrenim yokken sen benden daha popülerdin. Bırak da şimdi beraber seni tekrar popüler yapalım. Ama ya senin evrenin? Seni toparlarken kendimi batıracak değilim oğlum. iki üç tane ortak film yaparız, çözeriz o işi de. Marvel efendim, kadınlardan hoşlanıyor olmasam şu an seni öper. Vallahi vururum ağzına he. He ya, batırmış sinema evrenini salak. Ya yanına da almış Marvel'ı, iki gerizekalı sabahtan akşama kadar birlikteler. Ah! Lan hani yavaş vuracaktın? Lan adam dövmeye gelmişiz, niye yavaş vurayım? Aslında haklısın lan, vur ipne.